Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber The Lab oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Yalnız yanımdaki şu adamdan dolayı size özür diliyorum. Neyse, The Lab'la oynuyoruz. Doktorluk var. Böyle gördüğünüz gibi şeyler var. Evet. Öncekinde de Herobrine Chamber çekmiştim. Şimdi fight. Herobrine Chamber'la bu birbirine benziyor. Aslında benim elim şey arkadaşlar. Morardı, bir şey oldu ama sizin için video çekiyorum. Artık değerimi anlayın. Şimdi sen gel. Sen beni o kadar ezik sandın. Ama ben fight'ta güzelimdir. Abi öleceksin. Öl. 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 Öl artık. Ha, hele şükür. Ölmüyor ya. Seni şöyle. Şöyle. Var ya, 5 saatten beri video çekiyorum. Bir olmadı. O kadar da değil de yani. Bu ne? Power up. Süper mi oluyorum şimdi? Süper oldum galiba. Power up ne ki? Gel gel sen gel gel. Öl. Öleceksin. Wolf, Little Wolf. Wolf. Öl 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 öl. Çok kötü oynadım şu an. Çok kötü oynuyorum. Bir adam öldürebildim. Bu ne, Ender Pearl? Hop. Öl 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 öl. Çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum. Ölecek şimdi. Ölecek şimdi. Öl artık. Öldü. O şu an çok pis içimize girdik. Çok kötü oldum ya. Çok kötü yaptım. Şöyle şunu. Şöyle vur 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 vur. Öleceksin sen. Ben sana taktım. Olmaz öyle, öleceksin. Yapacak bir şey yok. Dede. Dedeye benziyor, baksanıza ya. Psikopat dede. Ben aldım onu. O ne oluyor ya? Neredeyim? Kendimi şaşırdım ben. Neredeyim? Öl. Çok sinir oldum şu an. Hep hakkımı aldılar. Adama bin kere vuruyorum, geliyor, o şey yapıyor. O şey yapıyor. Heh, onu aldım. Ha, ben de öyle bir şey yaptım şimdi. Gel sen gel. Gel gel gel. Ya. Uyuz oldum. Gelin. Zaten FPS şey az. Çok kasıyor. Gel gel sen gel. Aa, şey adam. Allah'ım. Öl. Hele şükür. Şu var. Şunu alsam. Gelin. Çok kötü oldu ya. O dördüncü olmuş. Neyse. Puan alamadım. Çok kötü oldu. Sıralamaya girer miyim bilmiyorum ya. Ha, bunu da idare ederim. Sonuncusu da neydi hatırlamıyorum ya. Neyse, şimdi şu TNT'ye atayım ben. Çünkü bunları onlar atacak. Aa, onlar falan karşıda onlar. Tamam, ben bunları patlatırım o zaman. Bakın şimdi, bakın bakın nasıl sıralamaya giriyorum. Hop şöyle. Giremezsem ama. Çok güzel patlattım çünkü.
Cidden. Şimdi şöyle. Altın blok var. Altın bloklar galiba fazladan puan veriyor. Anlamadım. Orada bir adam da ne yapıyorsa. Şurada TNT var. TNT'ler de puan veriyor. Şöyle. Şöyle. Hop. Şöyle. Birinciyim baksanıza. Volonpur. Seni de alalım. Bunu çok uzatıyorlar ya. Ne gerek var ki? Seni şöyle. Hop. Patla artık. Başka TNT. Ha, şurada var. Şöyle. Oh, tamam, patlattım. Birinciyim şu an. Tamam, şu altın bloğu da vurayım şöyle. Vurdular ya. TNT olsa bari de vurayım. Yalnız çok şanslı çıktım ha benim doğduğum yer. Bir dünya TNT patlattım da. Bari şu blokları patlatayım. Hiç vurmamaktansa. Şöyle. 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 Şöyle ne ya? Hadi. TNT, altın blok. Doğmuyor hiç. Bir şeyler ışınlanıyordu ama anlamadım. Blok saklambacı da var bu arada arkadaşlar. Onları falan da oynarım. Çok değişik şeyler oynayacağım. Tek böyle ünlü bildiğimiz şeyler değil. Çok değişik, enteresan şey, ama texture pack diyorum Allah'ım. Mini games'ler de oynayacağım arkadaşlar. Evet, birinci şeyim şu an. Ama üçüncü sıralamadayım. Önce de şey olduğum için işte anlarsınız. Sıralamada üçüncüyüm. Ama burada birinciyim. 3 puan aldım. Ha, bunu yapamıyorum ya. Bu benim için biraz zor olacak. Neyse deneyelim bakalım yapabilecek miyiz? FPS kaç arkadaş? 7, 9. FPS'ye bak. FPS mübarek. Bitti. FPS'nin işi bitti. Şöyle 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 toplayayım, en son yapayım. Şey yapıyoruz arkadaşlar. Kardan adam yapıyoruz. Şöyle. Al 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 al. Git sen git. Ben kazıyorum. Ya. Allah'ım. Kaç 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 kaç. Bak şimdi şu an sonuncuyum ya. Yani şu an kötüyüm ya. Sıralamaya giremiyorum ya. Birazdan gireceğim ama. Neyse sen umurumda değilsin. Bak şimdi başlıyorum. Hop. Şöyle. Hop. Kar topu. Aman kar yetmeyecek, inanmıyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Hop. Şöyle. Ay ne oluyor ya? Bir dakika, bu ne? Tamam. O tam yetti yalnız ha. Baksana sıralamaya geçtim. Hatta birinci oldum. Sonradan yapınca hoş oluyor da şu an FPS 4. Cidden önümü görmüyorum şu an. Bu ne arkadaş ya? Ciddi misin? FPS'ye bak. Sonuncu oldum yine. Şöyle. Ya acayip kasıyor, bu ne?
Sıralamada kalayım. Şuna bak, acayip kasıyor arkadaş.
Dairesel arayüzüyle Samsung Neo S2.
Hadi ya bari şunu yapayım. Ya.
Her dönüşte dünyanın değişsin.
Ya öyle kastı ki. Hiçbir şey yapamadım. Cidden hiçbir şey yapamadım. Öyle kastı ki. Of ya. Şuna bak, FPS'ye bak. Heh, düzeldi. 18, 21. Ben bunu düzeldi diyorum. Allah'ım kaçıncı oldum? Üçüncü oldum. Geçen bir tane daha the lab çekmiştim. Onda da gene ses kaydı gibi bir şey olmuştu. Olmamıştı. İkinci olmuştum. Burada üçüncü oldum. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenin yani. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Dislike atmayın. Beni sevindirin şey yaparak. Şu adam da hala burada Allah'ım. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.